Sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, Sefa Can Belgeselleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte değerli yazarlarımızdan Gurbet Duymuş hocamızla birlikteyiz ve yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Bahçe Sohbetleri. Bu sohbetlerimizde çok kısa sürede siz değerli takipçilerimize gerek kültürel gerekse vizyon açısından zenginleştirmeyi amaçlıyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Gençlerle olmak güzeldir evlat.
<laughs>
<laughs>
Hocam şimdi sizin için burada 15 tane soru hazırladık. Bu 15 tane soruyu sorarak sizi tanımak istiyoruz. Ayrıca hocam çıkarmış olduğunuz kitabınız Ruhumun Perdeleri kitabından içinden belirlediğimiz gençlerimize yarar sağlayacak 3 tane soruyu da soracağız.
Evet.
Hazır mısınız hocam?
Evet, bekliyorum.
Evet, ilk sorumuza başlıyoruz o zaman. Gurbet Duymuş kendini nasıl biri olarak tanımlıyor?
Gurbet Duymuş kendini nasıl tanımlar? Gurbet Duymuş. Yani şimdi klasik yazar sözü falan beklemeyin benden. Az uyuyan, çok çalışan, bir şey yapmazsa rahatsız olan bir tip olarak tanımlarım ben kendimi. Sürekli hareket halinde, faaliyet halindeyim. Yazmanın dışında değişik programlarda, değişik projeler üretmeyi seviyorum. Gençlerle bir arada olmayı seviyorum. Gençlerle olacak her program beni mutlu ediyor. Dediğim gibi az uyuyorum. Çok fazla okumaya çalışıyorum. Yani çok yoğun olduğum dönemde okuyarak geçirmeye çalışıyorum. Dolayısıyla kendimi çalışkan, az uyuyan ve üreten bir tip olarak tanımlayabilirim.
Hocam bu kadar yoğun tempo içerisinde çalışırken o çalışacak gücü nereden alıyorsunuz?
Çalışmak besliyor beni. Yani bir şey üretmediğimde, mesela yaz tatiline girdik diyelim ve kendime zaman ayırdım, hiçbir şey yapmayacağım dedim. Şey gibi hissediyorum kendimi, hamur gibi hissediyorum. 2 gün sonra artık ben bir işe yaramıyorum gibi hissediyorum. Ve yani nasıl bir şey, çok tatsız, sevimsiz, böyle olduğum yerde oturuyorum falan. O beni mutlu etmiyor. Yani bana bir şey katmıyor ve kendimi iyi hissetmiyorum aslında. Yani 1-2 günlük soluk alma eyvallah ama çok uzun süreli bir şey yapmamak, bir şey üretmemek. Yani 3. günün sonunda ben sıkılıyorum.
Yani çalışmayı hayatınızın bir parçası olarak ediniyorsunuz.
Yani oradan besleniyorum.
Evet.
Orası beni motive ediyor. Kendinize bir motivasyon kaynağı bulmanız lazım. Sadece iş, işte çocuklarla beraber oldum, gençlerle beraber oldum, ders anlattım olarak bakmamamız gerekiyor. Keyif almamız gerekiyor yaptığımızdan. Bir sürü genç, bir sürü çocuk, bir sürü farklı ortam ve o insanlardan ben hep bir şey alıyorum. Enerji alıyorum, güzellik alıyorum. Bazen belki negatif bir şeyler de geliyor ama onlar bile benim üretmemi sağlıyor. Benim kendimi geliştirmemi sağlıyor. Bana bir şeyler katıyor. Yani en olumsuz bir şey de bile aslında kendimi geliştirecek bir şeyler buluyorum. Farklı bir şeyler bulabiliyorum ve bu da bana iyi geliyor. Ruhumu besliyor. Dolayısıyla aslında çalışırken yorulmuyorum. Daha iyi geliyor.
Çok güzel hocam. Ben çok beğendim. İkinci sorumuzu soruyorum.
Yaptığınız işi seviyor musunuz? Seviyorsanız neden?
Şöyle iş gözüyle baktım. İş gözüyle baktığım zaman beni rahatsız eder. Yani mutsuz eder. Düşünün, erkenden kalkacaksınız, işte okula gideceksiniz, ders anlatacaksınız ve erkenden kalkacaksınız, bir program için hazırlık yapacaksınız. Yani iş gözüyle baktığınızda of gideceğim, yorulacağım, of bunu da mı yapacağım, şunu da mı yapacağım? Hayır. Yani bu benim yaşamım. Yaşamın içinde var olması gereken bir şey. Öyleyse bu benim için daha güzel nasıl olur? Nasıl daha keyifli hale getirebilirim? Öyle bakıyorum. Bunu yaparsam işte atıyorum şununla göz göze gelirim, o beni mutlu eder. Buna baktığımda onun gözündeki ışık bana bir şeyler katacak. Veya sevdiğim insanları göreceğim. Onlarla belki bir kahve içeceğim. Uzun süredir görmediğim insanlarla sohbet edeceğim. O bana iyi gelecek. Veya nedir? Belki bilmediğim bir bilgiyi öğreneceğim. Veya öğrenmek için beni dürtükleyecek orası ve ben bunu öğrenmek için farklı mecralara girmem gerekecek. O mecralara girdikçe de aslında ben kendimi gerçekleştireceğim. Öyle baktığım için aslında mutsuz oluyorum.
Her gün yeni bir maceraya atılıyorsunuz belki.
Aynen öyle. Maceralar keyiflidir. Yani düz bir hayattan iyidir en azından.
Siz biyografinizde şeyden de bahsediyorsunuz. Ben çamurlu ayaklarımdan bulunurum. Ondan kastınız bu maceracı kişiliğiniz.
Aslında öyle değil. O şimdi şöyle, küçük bir çocuğum en az herhâlde yani 3-4 yaşlarında. İşte bizimkiler köye gidiyorlar. Hareketli bir çocuk. Eskiden de köylerde evlerin yakın yerlerinde bostanlar olurdu. İşte domates, salatalık falan olur onlarda.
Evet.
İşte incirdi, bilmem neydi. Bir gün beni ortalıkta bulamıyorlar. Tabii o arada da sağlam da yağmur var. Yağmur başlıyor. Yani hava açıkken ben dışarı çıkıyorum ama ani bir yağmur başlıyor. Yağmur olunca da çocuk yok ortada. Köylükler arıyorlar, tarıyorlar, çocuğu bulamıyorlar. Sonra bakıyorlar, tabii yağmur da olduğu için toprak yumuşak. Ayaklar küçük bir çocuk ayağı çamurun içinde çukurlar oluşmuş. Onu takip ediyorlar, geliyorlar bostanda oturmuşum bir salatalık dalının dibine. Elimde bir salatalık şöyle ısıra ısıra yiyorum. Yani o günden sonra hep ayak izlerimden bulmuşlar beni. O zaman çocuksu dürtüyle o salatalık kokusuna gitmişim. Bugün de güzel yazmak, güzel anlatmak, güzel insanlarla bir arada olmak dürtüsüyle hep güzel ortamlara gittiğimi düşünüyorum. Mesela işte o çamurlu ayaklar, çamur derken oradaki çamur taze topraktır, negatif enerji alan topraktır, güzelliktir, iyiliktir. Bakın beni size getirdi. Yani beraber bizi buluşturdu. Dolayısıyla aslında kastettiğim o.
Çok güzel bir soru. Üçüncü sorumuzu soruyoruz.
İşinizi sevmenin başarınızı etkilediğinizi düşünüyor musunuz?
Tabii ki.
Değil mi? Kesinlikle.
Yani düşünün, angarya olarak düşünüyorsunuz. Her şeye angarya ile baktığınız hiçbir şeyde başarılı olamazsınız. Şöyle düşünün, canınız istiyor, evinizi toplamanız gerekiyor. Eğer keyfiniz yerindeyse hemen de yani 5 günlük işi bir günde yapıp her tarafı düzenleyip gayet güzel yerleştirebiliyorsunuz.
Evet.
İşte bu. Yani keyif alıyorsanız yapılmayacak işi yaparsınız. Öğretilemeyecek bilgiyi öğrenciye öğretirsiniz. Yazamayacağı bir yazıyı yazar hale getirebilirsiniz. Dolayısıyla sevmek gerekiyor.
Evet, aşkla koşan yorulmaz.
Sevmek gerekiyor. Aşkla koşan yorulmaz. Evet.
Yazılarınızı yazarken neyden ilham alıyorsunuz?
Direkt hani ilham kaynağım şudur budur diyemem. Yani şu an sana baktığımda da belki bir şey yazacağım. Yani şu ağaçlara baktığımda, gelen kuş sesini hissettiğimde veya o gün çok yorulduysam o yorgunluğumda tetikleyici bir şey oluyor. Bazen birkaç ay mesela kalemi elime almadığım oluyor, yazamıyorum.
İlham geldi.
Gelmiyor. Bazen de bir anda 2-3 tane yazı peş peşe geliyor. Şiir gelebiliyor. Hani şey değil, hani uzun bir doğurganlık süreci derler ya. Aslında bir anda da doğum yapabiliyorsunuz. Yani varsa birikiyor, ruh onu biriktiriyor, farkında olmuyorsunuz. Aslında yazamadığınız o süreçler ruhun biriktirdiği süreçler oluyor. Biriktiriyor ve bir anda ben buradayım diyor. Yani kendiliğinden geliyor.
Kitabınızda da belli ediyorsunuz zaten hocam. Şey diyorsunuz mesela, kağıtların köşelerine yazdığım şiirler, işte pembe kağıtlara yazdığım şiirler, yazılar yani.
Yani değişik tabii tabii.
Her an yazabiliyorsunuz yani, değil mi hocam?
Yani öyle bir zaman ki şey derlermiş, mesela Recaizade Mahmut Ekrem'le Muallim Naci ikisi Galatasaray Lisesi'nde hocaymışlar.
Mahmut Ekrem.
Şimdi Recaizade Mahmut Ekrem bilir ama Muallim Naci'yi biz hep eski taraftarı olarak böyle bir edebiyatımızda dışlanmışlık vardır. Ben öyle hissederim. Okurken veya edebiyat anlatırken öyle hissederim ama aslında öyle değildir. Şeymiş böyle, bazen birden ders anında beyitler söylermiş. Sonra gençler pek de güzel denk düştü değil mi dermiş.
<chuckles>
Benimki de biraz öyle. Biraz da öyle. Hani o dışlanmış boyutunda değil de bazen bir anda böyle bir anda geliyor.
Evet. Bir anda geliyor böyle.
Ha, pek de güzel denk düştü ya falan diyorum. Öyle bir şey yani.
Ama içinizden gele gele yazıyorsunuz yani. O zaman zevk alıyorsunuz zaten.
Hissetmediğinizi yazamazsınız. Hissetmediğiniz cümleler samimiyetsiz olur ve dolayısıyla gerçekle kendinizi ifade edemezsiniz. Gerçek siz olmazsınız.
Yani.
Onu da hisseder aslında.
Tabii, tabii öyle.
Aynen.
İlk okuyucunuz kimdi, tanıyor musunuz?
Okuyucum kim?
İlk okuyucum, gazetelerin, dergilerin değişik yerlerinde yazılar yayınlayarak başladığımız için ama öncesine dönmem lazım. İlkokul öğretmeni. 5. sınıf öğrencisiyken evet, kompozisyon yarışmasında bir birinciliğim var.
Kompozisyon.
Belki de köken oraya dayanıyor. Yarışmanın son günüymüş. Tesadüfen hocam ben yazdım dedi. Bak güzel olmuş kızım bu dedi. Bunu temize çek. Hemen bir beyaz kağıt bulduk. Orada temize çektim ve gitti yarışmaya.
Çok heyecanlandığınızdan da bahsediyorsunuz hocam.
Aa, tabii yani şöyle yarışmaya gitti ama hani çocukça bir şey. Bir şey bekliyor muydum? Beklemiyordum. Kimsenin haberi yok. Yani bir çocuğum ben yazdım. Öğretmenim gönderdi. İlkokul öğretmenim bu arada Uçar Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Muhteşem bir adamdı. Bize çok şey kattı. Babaydı, anneydi, her bir şeydi bizim için. Sonra işte bir sabah kütüphaneler haftasıymış işte. Okulda sıradayız, andımız okunacak. Burhanettin Dönmez. Burhanettin hocamız vardı, müdür muavinimiz. İşte andımıza dedi bir duyurumuz var. İşte ilkokullar kompozisyon yarışmasında Gurbet Oral Manisa'da. Ben böyle kala kaldım.
<chuckles>
Ama çok güzel bir şey.
Müthişmiş hocam. Bir şeyleri başarmak.
Böyle çok güzel bir şey. Böyle hani karıncalanırsınız, bir şeyler akar, gider, kızarır.
Yanaklar kızarır, heyecanlanır.
Çok güzeldi. Sonra işte öğretmenimle beraber şeye gittik, ödül törenine gittik. Ödül töreni siyah önlüklü bir kız düşünün.
<chuckles>
Beyaz yakalı. Saçlarım uzun, 2 tane at kuyruğu. Annem buldu 2 tane beyaz kurdela kocaman kocaman. Gittik o zaman Ünver Oral'ın Küçük Kuklacılar kitabını hediye etmişlerdi bana. Hala durur o kitap bende. Ama içindeki o başarı belgesi yapıştırmışlardı. Onu bulamıyorum. Ama güzeldi ya. Yani başarının ben de tadını ben ilk kez o zaman aldım.
Küçükken yazar olacağınız belliymiş o zaman hocam. Yani bir yandan hissetmişsiniz yani yazar olacağınızı.
Aslında yani düşündüm mü, hissettim mi bilemiyorum ama bence o bir işaret fişeğiydi.
<chuckles>
Allah'ın takdiri yani bir işaret fişeği.
Diğer soruma geçeyim mi hocam?
Tabii.
Yazılarınızı yazarken sizin en büyük destekçiniz kim oluyor? Eşiniz mi, çocuklarınız mı veya yaşam mı? Yaşamın kendisi olabilir.
Yaşamın kendisi diyebilirim aslında. Çoğu zaman kitap çıktığında aslında şöyle birkaç ajandalık yazım kayboldu. Aslında daha farklı bir kitap çıkabilirdi ama bu kitap biraz bir inatlaşmanın ürünü. Çıkacak dendi, çıktı. Kitap çıktıktan sonra Bizimkiler, yani aile efradı, ya biz ders notu hazırlıyor falan diye düşündük. Bilmiyorduk diyorlar. Çok paylaşmam evdekilerle falan. Çünkü onların bakış açısı bazen hevesinizi kırabilir, sizi mutsuz edebilir, sizin gibi bakmayabilirler veya duygu dünyanıza farklı anlamda el dil uzatabilirler. O mutsuz edebilir. Onun için yok. Kendi içimde yaşarım. Bir anda çıkar ve gelir. Onların haberi olmaz.
Yazarsanız en sonunda gösterirsiniz.
O en son onlar bir yerlerde görürler.
Yazdığını. <laughs>
<laughs> Öyle. Ay, ay.
Küçükken ne olmak istiyordunuz diye sorduk hocam.
Ben iyi bir avukat veya gazeteci olmak isterdim.
Benim de en büyük hayalim
Ondan sonra şöyle diyeyim size, ben Ege'de bir kasabada büyüdüm. Yani Salihli, Manisa Salihli'de büyüdüm. 5 çocuğun ilkiyim ben. Nasıl diyeyim size, o ara gazeteler 90'lı yıllarda gazeteler tek tek batmaya başladı. Gazetelerde bir kriz dönemi vardı. Ya işte gazetecilikte iş bulamazsın, bir şey yapamazsın falan dediler. İşte sonra düşündüm ya benim çalışmam lazım, iş yapmam lazım, bir şeyler yapmam lazım. Babam hukuk okutmam. Üçkağıtçı olursun, yalan söylemen gerekir. Ben seni öyle yetiştirmek istemiyorum dedi. Yani benim ne edebiyat öğretmenliği ne meylim vardı. Ben eşit ağırlık mezunuyum. Matematiğim de iyiydi. Ben eşit ağırlıkla Türkiye 820 öğrencisi o dönem 93'te.
Tabii.
Evet. Başarılı bir öğrenciydim. Ha dershane, özel ders hiçbir şey görmedik. Bizim o zaman yoktu.
Yoktu hocam.
Yoktu yani.
Yok.
Dershane de sınırlıydı. Ama hocalarımız iyiydi. Çok iyi ders dinlerdik okulda.
Evet.
İyi ders takip ederdik. Not çıkarırdık, özet çıkarırdık, ders dinlerdik. Öyle konu sınırlaması yoktu. Yani ben Salihli Lisesi mezunuyum.
Evet.
Okulumun bana çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Öyle başardık. Şöyle bir şey diyeyim. Yani işte 500 küsür puanla Ankara Hukuk 494'te Ankara Hukuk'a gidebiliyordum. Eğitim fakültesine gittim. İlk gün böyle bir tuhaf baktılar bana arkadaşlarım da.
Hocam hukukta da bir yalan vardır. Hani üçkağıtçı olur falan. O sizce doğru mu hocam? Değil değil mi ya?
Yani birileri onu yapacak. Yalan, haklı olduğunu savunursunuz ama her şeyin hak üzere, yani hak üzere olması gerektiğini ama hak üzere ilerlemediğini de aslında yaşam bize gösterdi.
Evet. Görürüz.
Dolayısıyla aslında bizim gibi insanların da oralarda olması gerekiyordu. Ama tabii şöyle, hani size komik gelecek ama hukuku bitirenlerin hakim savcı olabileceğini de bilmiyorum. Çünkü söyleyecek, bunu öğretecek veya yönlendirecek kimse yoktu.
Biri yok.
9 Eylül edebiyattı. Bizde tercihleri girmeden yapıyorduk sınavı biz.
Hı?
Son gece sildim ben. Eve uzak ve doğu olmayan tek yer Karadeniz Teknik Fatih Eğitim Fakültesi. Orayı sildim tercih. İlk tercihime de girdim. Devlet bursuyla okudum. Kaydıma da tek başıma gittim. Öyle bir döngüm var yani.
Ama hocam hep bir direnç gösteriyorsunuz hayata karşı. Hep bir dik duruş var sizde hocam. Küçüklükten beri.
Hep mücadele ettim. Yani şöyle hani böyle çok rahat bahçelerde el bebek, gül bebek yuvarlanarak büyümedim ben.
Evet. Öyle büyüseniz zaten hocam kitap çıkaramaz.
Yani savaşçı bir kişiliğim var.
Evet.
Hep savaştım. Çocukluğumdan beri savaşıyorum. Hala da savaşıyorum. Yani her şeyi dişimle, tırnağımla kazıyarak sahip oldum.
Evet. Hak ederim.
Onun için de benim her şeyim çok kıymetlidir.
<chuckles> Evet.
Yani çok kıymetlidir. Çünkü ben kucağıma konmadı hiçbir şey.
Evet. Her şeyin kıymetini biliyorsunuz.
Her şeye didinerek sahip oldum ben. Onun için her şeyim çok kıymetli.
Maşallah. Çok iyi bir şey ama hocam bu bence.
Yani
Malının değerini bilmek, yaşamanın şu anki huzurunun değerini bilmek.
aynen. Yani
İnsanı insan yapar aslında bu. Değil mi hocam?
tabii ki yani. Yani içsel anlamda huzurluyum. Çünkü ben hani bir şeyler yapabildiğimi biliyorum.
Evet.
Ben yaptım. Ben yaptım diyebiliyorum. Ama tabii şeyi de Allah'ın takdirini, Allah'ın size bunu layık görüp size yol açması. Yani bunu asla unutmayacaksınız.
Evet.
Asla unutmayacaksınız. Yani bu bir gerçek. Allah onu takdir etmezse de istediğiniz kadar çok çalışın, çırpının, çok akıllı olun. O olmaz.
Olmaz.
Yani o inanç noktasıyla birleştirmek gerekiyor onu.
<chuckles> Evet hocam.
Ben öyle düşünüyorum.
Diğer soruma geçeyim mi?
Tabii ki.
Yazar olmak isteyen arkadaşlarımıza ne gibi tavsiyeler verirsiniz?
Çok okuyacak. Çok, çok, çok okumaları gerekiyor. Çünkü dolmazsanız boşaltamıyorsunuz. Okumaya ara verdiğiniz anda köreliyorsunuz.
Evet.
Yani okumak kaleminizi keskinleştiriyor, üslubunuzu güzelleştiriyor ve o kadar derya deniz ki, ha milyonda birini okuyamıyorsunuz zaten ama gelenekten beslensinler, hani divanı da bilsinler, Tanzimat'ı da bilsinler, eski Türk Edebiyatını da bilsinler ama gelenekten beslenmek gerekiyor.
Evet hocam. Eski
Çünkü biz o geleneğin devamıyız. Biz sıfırdan gelip de böyle muhteşem bir şeyler yaratmış değiliz.
ürünleri, evet.
Aslında geleneğin tekrarı ve üzerine dokunuşlar yaparak yürüyoruz. Bizden önceki büyük isimler de öyle aslında.
Biz bu toplumun ürünüyüz. Evet hocam.
Bizden önceki büyükler de öyle. Onun için geleneği reddeden insanların bile geleneğe döndüğünü düşünüyorum.
Bağlı oldu. <chuckles>
Mesela Garipçilerde Orhan Veli işte o uyağı, redifi reddeder, söz sanatlarını reddederler. Alabildiğine serbestlik derler ama bir tren sesi duymaya göreyim, iki gözüm iki çeşme der. Yine benzetmenin, mecazların o düş dünyasının içine düşmek.
<chuckles> Evet hocam.
Değil mi?
Diğer sorumuza geçiyorum.
Sizi yazmaya iten şey neydi yazmışız hocam?
Rahatlamak, ruhumu boşaltmak, ruhumu sağmak, ruhumu sağmak ya.
Huzur.
Belki acısını sağmak, belki cerahatini sağmak, belki sevincini paylaşmak.
Yazarak huzur buluyorsunuz, yazarak rahat.
Yazarak ya bana iyi geliyor. Yazdığım zaman kendimi iyi hissediyorum.
Yazarken düşünüyorsunuz aynı zamanda değil mi hocam?
Şöyle, genelde hani çok uzun boyutlu yazılar yazamam ben. Niye biliyor musunuz? O an ne varsa onu salıp koyarım. Yani genelde yazılarımı tek oturuşta yazarım ben. Yazılara sonra çok dokunmamaya çalışıyorum. Aslında derler ki işlensin, çalışılsın. Yahya Kemal derler ki Rindlerin Ölümü şiirinde serin kelimesi için 27 yıl beklemiştir. Ben çok bekletmeyi sevmiyorum. Yani sıcacık çıkmalı. O anki ruhumu seyahate çıkarabilmeli. Yani hemen, çünkü nedir biliyor musunuz? Aslında bir görünmek hevesidir yazmak. Görünmek istiyorsam niye bekleteyim? Ben görünmek için yazdım, rahatlamak için yazdım. O zaman ben varım demem lazım. Onun için de hemen paylaşmam lazım. Çok bekletemiyorum.
Hislerinizi taze tutup okuyuculara taze taze <chuckles> en iyisi hocam.
Aa, öyle, öyle. Ha, öyle. O bana iyi geliyor.
İlk kitabınız basıldığında, elinize aldığınızda nasıl duygular hissettiniz hocam? İlk kitap basıldı, elinize aldınız.
Ya öyle bir şey ki. Benim ruhum, benim çocuğum, benim duygularım. Çok korktum bir de ya, ben bunları niye paylaşmayacağım? Yani çünkü ne kadar olsa ruhunuzun yaraları da var, acılarınız da var, sevinçleriniz de var. Korktum, mutlu oldum. Öyle değişik bir şey o. Paylaşmakla iyi mi ettim? Niye çıkardım? Ya da şöyle, bu kadar büyük isim varken, bu kadar güzel yazılar, şiirler varken ya sen de kim oluyorsun yani? Hani bunlar ne ki? Sonra yani nokta da olsa ben de var olmak istiyorum dedim. Yani ben de varım dedim. Ama iyi veya kötü bu benim. Öyle.
Kendinizi iyi ve kötü olarak seviyorsunuz. Her halinizle seviyorsunuz.
Aynen benim yani, bu benim sonuçta. Yani. İyi veya kötü.
Renkli bir kişiliğe sahipsiniz ama hocam aynı zamanda.
Öyle söylüyorlar.
Evet.
<laughs> Ay.
<chuckles>
Çalışılmamış röportajların güzelliği bu. Soruları görmemiş olmanın güzelliği bu. Doğal.
Doğal oluyor.
Evet, doğal. Evet, o daha güzel. Bana daha iyi geliyor.
İlk katıldığınız fuarda ne gibi duygular hissettiniz? Yani utandınız mı?
Ya güçlü hissediyorsunuz, mutlu hissediyorsunuz ama insanlar gelsin istiyorsunuz.
<chuckles>
Ya sağ olsun arkadaşlar, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, dostlarımız beni yalnız bırakmadılar. Ama bir okuru hiç unutmam, hiç tanımadığım biriydi. Geldi, biraz daha istedi. Bugün Ailemdeki serüvende ben de varım demek istedim. Tamam, ben de seninle olmak istiyorum. Çok enteresandı. Münevver Hanım.
Evet.
Hanımını hatırlıyorum, hiç unutamam. İlk yani eş dost Efrat dışında kitabımı satın alan herhalde hocam işte. Sonra tabii gitti.
İlk de.
İlk. Yani hani dışarıdan alan eş dost, arkadaşlar destek oldular.
Evet. Arkadaşlar.
Herkes bir şekilde ama güzel bir şey.
Hayatın içinde belli bir şekilde var olmak sizi mutlu ediyor değil mi?
Öyle, öyle. Yani kıyısında köşesinde kalmayı da seviyorum aslında.
Evet.
Hayatın göbeğinde yuvarlanıyorum ben.
<chuckles> Bir şekilde gidiyoruz.
<laughs> Aynen, aynen öyle.
Bir kitabı elinize aldığınızda ne gibi kriterlere değinirsiniz? Yani en çok neresi sizin hoşunuza gider? Kapağı mı? Veyahut da içindeki bilgiler mi?
Ya eskiden şöyle, mesela kapak tasarımında ben çok renklere falan çok takılırım. Ama siyah diyeceksiniz. Yani kapak falan değil ya, içine girmek gerekiyor. Yani belki hani çocukluk dönemi veya ergenlik, gençlik dönemi için, ilk gençlik dönemi için farklıdır ama kitabın ruhuna girmek gerekiyor. Ruhuna girebiliyorsam geliyor devamı ve bırakamıyorum. Yaşıyorum ben kahramanlarla hâlâ mı hocam? Yani hani biliyorsunuz sanal olduğunu, gerçek olmadığını, ütopya olduğunu ama sonuçta o yazarın ruhuna değen fırça darbeleri, kalem darbelerinin iz düşümü bir kitaplar. Dolayısıyla yaşıyorum ve ruhuna giriyorum yazarın.
İlk 10 sayfası çok zorlar hocam normalde kitabı. Ondan sonra ama bırakamazsınız böyle.
Bazı kitapların 90-100 sayfası zorluyor, bırakamıyorsunuz.
Evet.
Bırakmadığınızda, zorladığınızda devamında hazinelere ulaşıyorsunuz.
Evet.
Bırakmamak gerekiyor kitabı.
Güzel oluyor.
Kitabı bırakmamak gerekiyor ve her kitapta bir şey var. Ruha dokunan, insanı insan yapan bir şey.
Müthiş bir duygu işte hocam.
Öyle. Bazen yakalayamıyorsunuz aslında. O kadar çok şey söylemiş bir yazar, şair. Defalarca dönmek gerekiyor. Bazen bitiriyorum kitabı ama bir şeye takılıyor. Kafam açılıyor. Ne demiş? Ne kadar güzel demiş. Ya ben niye demedim bunu falan. Ya ben de olsam ben de
Olabilir.
çok güzel.
Müthiş bir şey.
Çok.
Hangi kitaptı hocam?
Kim? Nurullah Bilgin Vella. Çok daha derdi. Ben. Ben kesinlikle çok fazla ısrarlı. Dedemin şoku vallahi bazen o kadar güzel bir var. Bazı mısraları. Ya muhteşem bence hepsi muhteşem. O kadar güzel ruhları var. O kadar zarifler ki. Yani çok mesela Ne demiş? Yani bu kadar letafet çün sende var. Beyaz gerdanında bir de ben gerek. Yani şimdikilerin böyle açık uçuk kaçık müstehcen ifadesini o kadar zarif bir şekilde söylüyor ki.
Anlatmış.
Ben de olayım, ben de olayım. O zarafet çok güzel bir şey.
Hocam siz bir de Necip Fazıl'ın İstanbul şiirini çok seviyorsunuz herhalde.
Çok severim ya, onu çok severim. Ruhumu bir kılıfla bir şey.
Hayır.
Yani güzel. Müthiş yani dinlerken ürperirim.
Huzur buluyorsunuz.
Ürperirim. Değişik.
Küçükken sizi kitap okuma alışkanlığına iten ilk kitap. Mesela Harry Potter serisini çok sever kimse. Siz Çalıkuşu.
Çalıkuşu.
Reşat Nuri Güntekin.
Evet. Yani Cin Ali'leri okudum.
<chuckles>
Çalıkuşu ve şeyi de unutmamak lazım. Biz Kemalettin Tuğcu çocuklarıyız.
Hı.
Kemalettin Tuğcu vardı bizim dönemimizde. Şimdi insanlar onu eleştiriyorlar. Ağlak mağlak ama bize kitap okuturdu ya. Öksüzlerin, yetimlerin hakkına saygı duymayı, insani yeterliklerimizi kaybetmemeyi, aslında her insanın hayatının bir döngüsü olduğunu.
Hı.
Biz Kemalettin Tuğcularla, Reşat Nuri'lerle öğrendik. Hani şöyle diyeyim, ortaokul bittiğinde Refik Halit Külliyatı, Reşat Nuri Külliyatı bitmişti bizde.
Hı.
Ayaşlı ve Kiracılarını okumuştum. Mesela şimdiki gençlere ağır geliyor. Lise grubuna ağır geliyor.
Hı.
Okumakta zorlanıyorlar. Biz onların hepsini bitirmiştik. 5-6 yıl öncesine kadar Suç ve Ceza'yı veya güncel kitapların çoğunu veya işte Reşat Nuri'lerin, Refik Halit'ten Memleket Hikayeleri, Gurbet Hikayelerini, ne bileyim hepsini okuturduk biz ya.
Mesela Suç ve Ceza bize de ağır geliyor mesela hocam.
Ama şöyle orijinalini okumak zordur. Yani şöyle Rusça adların döngüsü çok fazla ya, isimler değişiyor, onu takip ederken yoruyor sizi.
Evet. Evet.
Ama sadeleştirilmişini en azından ortaokulda okuyabilir çocuklar. Çünkü ne ruhsal psikolojiye aslında vakıf olmak da zordur ama sadeleştirilmişinden, yani şöyle çerez tipi kitaplar okumasın çocuklar. Yani duygularını, hormonlarını harekete getiren kitaplarla büyümesin çocuklar.
Evet.
Tabii ki yani okuma anlayışına lezzet katacak, hani sevdirecek yazarlarımız var. Şermin Yaşar var, Miyase Sertbarut var. Mesela güzel yazarlar bunlar. Yılmaz İmanlık var. Mesela o da bir edebiyat öğretmenidir.
Evet.
Onun güzel kitapları var. Veya mesela nasıl diyeyim, geleneğimizi sevdiren Hakan Yıldırım Hocam var mesela. Onların da güzel çocuk kitapları yazan arkadaşlarımız var. Herkes Seçer diye bir arkadaşımız var. Mesela onun da güzel bir hayalin çeşidi. Yani güzel çocuk kitapları var. Çocuklar ama.
Evet.
Hani diyorum ilkokul sonu, ortaokul başı gibi.
Anlayabilecek.
Onların okuması gereken kitaplar var. Sonra dönüp işte bunları üzerine de bizim klasiklerimizi yedirmek gerekiyor. Çünkü çocukların beslenmeleri gerekiyor.
Bizim kültürümüzü de emmeleri lazım.
Metin Özdamarlar'ın mesela tarih kültürünün gelişmesinde o kadar lezzetli ve güzel anlatır ki kendisi.
Evet. Evet.
Bunlar önemli ya, önemli. Bunlardan beslenmek gerekiyor. Çocukları beslemek gerekiyor. Yani hep yabancı yazarlarla olmamalı.
Hı.
Hocam çocuklarımız genellikle daha çok çizgi diziler de izliyorlar.
Son dönem, yani belli bir çizgi bakıyorum.
Evet.
Hani biz de şöyle, bizim yaş grubu ya Tom Mix, Texas okurduk, Zagor okurduk ama hani onun yanı sıra da işte diyorum ya, Reşat Nuri'yi, Refik Halit'i de okurduk biz.
Piri Reis vardı. <chuckles> Evet.
Yani klasikleri de okurduk, Batı klasiklerini de okurduk. Yani bunlarla piştik.
Evet.
Yani bir dönem Osmanlı tarihine ben çok meraklıyımdır. Kütüphanede oturur saatlerce Osmanlı Sarayı'nı anlatan romanları okurdum. Ne bulduysam okudum. Onların bana çok şey kattığını düşünüyorum. Okumak gerekiyor.
Şart.
Okumak gerekiyor.
Hocam peki çocuklarımız bu çizgi dizileri izlemelerini sizce engellemeli miyiz? Bu sağlıklı bir şey mi yoksa?
Ya engellerseniz de kimlik gelişimlerine zarar verir ama sınırlandırmak gerekiyor.
Evet. Evet.
Sınırsız, sınırsız bilgisayar, her şeyin sınırsız zararlı.
Evet, orantılı olmalı.
Yani sınırsız çok kaliteli kitapları da 24 saat kitap okuyup hayattan çekildiyseniz o da zararlı.
Bir hocamız vardı. Bu da lise zamanında aşırı kitap okurmuş hocam. O da artık insanlarla konuşacak o halk dilini unutmuş hocam.
Değil mi?
Yani o kadar her şeyin orantılısı lazım diye söylemiş.
Evet, yani her şeyin dozunda olanı güzeldir. Evet, okuyacaksınız ama hayatın bir döngüsü var. İnsanlarla olan bir yaşayışımız var. Bir dönem ben ses ve telaffuzuma çok önem vermiştim. Bir gün